Jandarma ekipleri sahte içki üreten imalathaneye baskın yaptı. Nefes kesen operasyonda beş bin üç yüz otuz altı litre sahte alkol ele geçirildi. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi İkizce Mahallesi'nde bir ikamette sahte alkol imalatı yapıldığı bilgisi üzerine harekete geçen Malatya İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri belirlenen adrese operasyon düzenledi.
Kokla. Satışa hazır kaçak alkol.
Operasyonda bir adet kaynatma kazanı, bir adet distilasyon kazanı, dört yüz seksen altı litre sahte alkol, dört bin sekiz yüz elli litre fermente alkol olmak üzere toplam beş bin üç yüz otuz altı litre sahte alkol ele geçirildi. İkamet sahibi gözaltına alındı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.